Evet efendim, okullarımız eğitim ve öğretim dönemini biliyorsunuz açtı. İki sene pandemi nedeniyle okullar kapalı ve dersler hüzünlü, okul bahçeleri hüzünlü bir durumdaydı. Ama bu sene eğitim ve öğretim yılı açıldı. Açılan eğitim ve öğretim yılında Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'ndayız ve ortaokulundaki kermeste öğrencilerimizin ve velilerimizin buluştuğu bu ana bizler de tanıklık ediyoruz. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl bütün okul bahçesi öğrencilerimizle dolu. Onları bu okul bahçelerinde görmekten çok mutluyuz. Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'ndayız ve bu kermese eşlik ediyoruz. Şimdi sizleri kermesten görüntüler aktarıyoruz. Efendim şimdi kameralarımızı Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Yunus Yüksel'e çeviriyoruz ve kermesle ilgili olarak yapmış olduğumuz konuşmaları, duygu ve düşüncelerini ekranlara getiriyoruz efendim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim çok güzel bir ortam. Okullarımızın cıvıl cıvıl sesleri, çocuklarımızın artık özlemişiz bu sesleri.
Elhamdülillah.
Bir de kermesle taçlandırdınız.
Elhamdülillah.
Ee, biraz kermesle biraz da okulla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Verelim. Ee, Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu sekizinci eğitim öğretim yılında şu an. Ee, geleneksel bir e, kermes bu. Ee, yılda iki kermes yapıyoruz. Birisi Kasım ayında, birisi Nisan ayları gibi. Ee, bu e, kermesten elde ettiğimiz gelirlerle de ihtiyaç sahibi çocuklarımızın yine kantinde harcayıvereceği bir harçlık e, veriyoruz. E, bu, bunun ana maksadı bu. Ee, okulumuz e, sekizinci eğitim öğretim yılında e, beş yıldır e, mezun veriyor.
Evet.
Ee, Antalya'nın e, öğrenci sayısı açısından en e, kalabalık ikinci İmam Hatip Ortaokulu olma özelliği taşıyor.
Evet. Efendim Hamza Taş İmam, İmam Hatip Ortaokulu'nu biraz kısacık özetler misiniz? Ee, öğrenci potansiyeliniz nasıl? Eğitim durumunuz nasıl?
Evet.
E, şu an e, altı yüz doksan dört öğrencimiz var. Az önce dediğim gibi e, kalabalık bir e, okul.
Sanırım sınavla alıyorsunuz aynı zamanda.
Yani bu sene sınavla aldık. E, başvuru kontenjanımızın üzerinde olduğu için ister istemez bir e, sınava tabi tuttuk. E, daha önceden karne notunu değerlendiriyorduk ama pandemi sürecinde karne notu bir şey ifade etmediği için bu sene e, sınav yaptık. E, Arapça ağırlıklı eğitim veriyor. Bir proje, e, yani teknik anlamda proje okulu değil ama Arapça projesi e, okuyor, e, uyguluyor.
Evet.
E, seçmeli e, dil olarak Arapçayı e, değerlendiriyoruz yani.
Evet. Peki başarı grafiğine baktığınız zaman e, Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nun genel durumu nasıl efendim?
Yani başarıyı akademik ölçmek gerekirse geçen sene yüzde yirmi beşi öğrencilerimizin proje okullarına e, gitmiş. Bunlar içerisinde e, proje İmam Hatip e, liseleri var, e, Anadolu liseleri var, fen liseleri var. Her türlü e, okulda e, öğrencimiz var. E, başarı e, ortalamanın üzerinde diyebiliriz yani.
Efendim eğitim öğretim e, yılı iki sene ara verdikten sonra açıldı.
Evet.
Tekrar öğrencilerinizle buluştunuz. Peki bir idareci olarak e, biliyoruz ki size de veliler tarafından olsun, öğrencilerimiz tarafından olsun çok ilgili bir okul müdürü olduğunuzu biliyoruz. Ne tür daha çok taleplerle geliyorlar efendim sizlere?
Yani e, talepten ziyade şunu söyleyelim. İki yıllık e, ara e, yani okul kültüründen çocuklarımızı uzaklaştırmış. E, bu noktada e, çocuklarımızı yeniden eğitime, öğretime adapte etmeye çalışıyoruz. Bu iki aylık süreçte de bunu e, kısmen başardık. E, yani e, bu geçen dönem e, pandemi süreci uzaktan eğitimde de okulumuz e, katılım açısından yüzde yetmişlerdeydi öğrenci e, açısından. Yani öğretimimiz devam etti ama eğitim açısından eksiklerimiz vardı. Bunları şu an e, gidermeye çalışıyoruz.
Yani öğrencisiz bir öğretmenlik nasıl oluyor efendim? Neler hissettiniz?
Yani kendimi emekli gibi hissettim. Yani evet, geliyoruz, kurumu açıyoruz. Yani öğretmenlik ve okul yöneticiliği herhangi bir memuriyet gibi değil. Yani sürekli hareket halindesiniz. Kendimi bir büro memuru olarak hissettim bu süreç içerisinde.
Peki efendim son olarak şunu da sormak istiyorum müsaade ederseniz.
Evet.
Ee, biliyorsunuz bu senede hala okulların eğitim öğretimi açılıp açılmaması, uzaktan eğitimin devam edip etmemesi konusunda böyle tartışma polemikleri sürüyor. Ama bir okul idarecisi olarak, bir okul müdürü olarak, bir tecrübeli eğitimci olarak baktığınızda okullar kapatılmalı mı e, bu süreçte, yoksa e, böyle devam etmeli mi efendim?
Ben geçen sene de aslında kapanmaya karşı idim.
E, çünkü şu anki e, Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı protokollere baktığımız zaman e, sene başından bu yana bizim bir sınıfımız karantina e, şartları oluştu. O da e, on günlük sürecini tamamladı, eğitim öğretime döndü. Şu anda da okulumuzda iki tane e, öğrencimiz var bu e, pozisyonda ama e, neticede bunlar e, okulu kapatmak e, ihtiyacı oluşturan bir durumda değil. E, eğitim e, okulda verilir, başka yerde değil.
Yani ciddi bir vaka e, gözlenmedi.
Yok, yok. Yani zaten öğretmenlerimiz dikkat ediyor, velilerimiz ediyor, öğrencilerimiz ediyor. Yani kermeste de buna dikkat ettik. Görmüşsünüzdür girişte yine dezenfektanlarımız vardı. Biz şu an konuşuyoruz, belki bunun için maskeyi çıkardık ama hareket halindeyken maskelerimizi kullanıyoruz.
Evet.
Hijyene dikkat etmeye çalışıyoruz yani.
Evet. Peki efendim, e, Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Sayın Yunus Yüksel hem kermesle hem eğitim öğretimle ilgili olarak hem de okulla ilgili birkaç sorumuzu cevapladı. Öncelikle güzel ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim son olarak?
Te- teşekkür ediyorum. Biraz önce söylediğim sözü tekrar edeceğim. Eğitim okulda verilecek. Onun için e, okulların kapanacağı şartları oluşturmamak için üzerimize düşeni yapalım diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun. Bu imkanı verdiniz. Sağ olun.
Bak sen YouTube'dan abone olursun.
Söylem Haber Ajansı.
YouTube'dan abone oluyorsunuz, seyredersiniz.
Abi bak beni koyarsan abone ol.
Geç.
Beni koy.
Geç.
Abi nerede yayınlıyorsun?
Efendim kolay gelsin.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
Kermes düzenlemişsiniz.
Evet, okula ile bir evet, elim, el, elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalıştık.
Büyük de katkı sağlamışsınız. Veliler olarak neler söylersiniz birkaç cümle?
Ee, okulumuza yardım amaçlı düzenlenen bir kermes. Daha çok gelirimiz olsun, daha çok öğrenciye e, dokunabilelim istiyoruz. Onun için buradayız.
Yani geleneksel olarak bunu yapıyorlarmış her sene.
Evet, yılda en az iki kez yapıyoruz. Daha çok yapmayı temenni ediyoruz.
Kaç seneden beri velisiniz burada?
Bu yıl başladı öğrencim. Evet, ilk sene.
Başladınız ama bu tür gönüllü esasını seviyorsunuz.
Evet, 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 seviyorum, evet. Hı hı.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Efendim bu sesleri özledik, evet, okullarımızın ve sınıflarımızın, dersliklerimizin öğrenci seslerini özledik. Okul bahçelerindeki öğrenci seslerini özledik.
Biz bugün sizlere Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'ndan seslendik. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımız adına hepinize Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Hoşça kalın. Efendim haber yapmakta çok zorlanıyoruz burada. Şşş. Alo. Sessiz. Öğrencilerimiz bu konuya çok rağbet gösteriyorlar. Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'ndan selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet.
Görüşürüz.